Antalya Bilim Üniversitesi Turizm Fakültesi'nin yapmış olduğu e, online tanıtım toplantılarının sonuncusuna hoş geldiniz. Yarın itibariyle tercih döneminin de sonuna gelmiş olacağız ve biz de bugün e, aday öğrencilerimiz için son canlı yayınımızdayız. Ve bugün bizlerle Turizm İşletmeciliği bölümünden doktor öğret e, doktor araştırma görevlisi Sezer Karasakal bizlerle. E, Sezer Hocam, Antalya bildiğiniz üzere birçok otele ev sahipliği yapıyor. Bizim bu da öğrencilerimiz için çok avantajlı bir durum. Bize Antalya'da bulunan otellerden biraz bahseder misiniz ve öğrencilerimize ne gibi faydaları var bu otellerin?
Ee, evet, turizm işletmeciliği veya turizm sektörünün en önemli ayaklarından bir tanesi hiç şüphesiz e, konaklama tesisleri. E, konaklama tesisleri de e, bağlamında şöyle ülkemize makro açıdan bir baktığımızda Antalya özeline inmeden önce ben Bakanlığın Turizm, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın web sitesine bir girdim e, rakamlara bakmak amacıyla. iki bin on dokuz verilerine göre şimdi e, konaklama tesisleri de kendi, e, kendi içerisinde çok çeşitli e, yönlerden ayrılabiliyor. E, bunlardan bir tanesi e, hukuki yapılarına göre, yani kimi otel işletmeleri veya konaklama tesisleri e, belediye belgeli olurken kimileri işte bakanlık bünyesinde işletme veya yatırım belgeli olarak iki ayrı böyle hukuki e, ayrımı var. İstatistiğe baktığın zaman ülkemiz Türkiye genelinde e, sekiz bin yüz küsür, yani sekiz bin yüz diyelim belediye belgeli, e, dört bin sekiz yüz altmış da bakanlık belgeli konaklama tesisi olduğunu gördüm. E, yaklaşık şöyle on üç bin toplam baktığımız zaman on üç bin e, konaklama tesisi olduğu anlamına geliyor. Ki bu tahmin ediyorum herhalde dünyada e, çok nadir görünen bir rakamdır. Bu anlamda ülkemizin bir konaklama tesisi cenneti diyebiliriz. Gelelim Antalya özeline. Antalya özeline de baktığımız zaman bakanlık belgeli, yani işletme belgeli veya işte yatırım e, teşviğiyle yürütülen, iş, yapılan konaklama tesislerine baktığımızda da yaklaşık sekiz yüz doksan beş tane, e, dokuz yüz tane e, konaklama tesisi var bakanlık belgeli. Yatak kapasitesi, kapasitesi olarak da yaklaşık beş yüz bin yatak kapasitesi var. E, yani muazzam bir rakam. Tabii e, Antalya özelinde e, konaklama tesislerine baktığımız zaman bu sayıların e, yanında e, Antalya'nın sahip olduğu destinasyon çekicilikleri sebebiyle burada yapılan veya yatırım yapılan konaklama tesislerinin önemli bir kısmı e, resort kapsamında. Yani e, sayfiye oteli diyebileceğimiz kıyı kesimde işte Gazipaşa'dan Kaş Kalkan'a kadar e, olan o kıyı şeridi üzerinde yoğunlaşmış bir konaklama tesisi var. E, işte bir de e, çok sayısı az olmakla birlikte şehir otel, şehir otelciliği diyebileceğimiz e, şehir oteli var.
Tabii bunların arasında çeşitli aslında farklılıklar var. E, hem işletme, yönetim anlamında, e, iş yürüyüşü anlamında. Şöyle ki e, işte resort otellerine veya o sayfiye kıyı kenarında bulunan otellere baktığımızda e, orada giriş çıkış işlemleri böyle kitleler halinde olur. İşte bir, iki otobüs giriş olur, iki otobüs çıkış olur. E, ama şehir otelciliğinde bu biraz daha böyle tek tek münferit veya çok e, küçük gruplar halinde olur. E, dolayısıyla böyle ufak e, yönetim anlamında, işleyiş anlamında çeşitli farklılıklar var. E, bir diğer farklılık, farklılık da e, sahip olunan e, bölümler anlamında. E, işte o kıyı şeridinde bulunan otellerin e, önemli bir kısmı çok büyük mega oteller e, ve tema bir tema oteli diyebiliriz onlara. İşte onların altında e, temel diyebileceğimiz işte ön büro, satış, pazarlama, insan kaynakları, finans, e, teknik servis, güvenlik, animasyon, e, misafir hizmetleri, misafir ilişkileri gibi departmanlar varken şehir otelciliğine baktığımız zaman aslında çok fazla böyle animasyon, eğlence ile ilgili bölümlerin olmadığını görüyoruz. E, varsa da ben çok rastlamadım. Çok e, az sayıda vardır muhtemelen. Dolayısıyla işleyiş anlamında çeşitli farklılıklar var ve Antalya üzerinde de e, kıyı şeridi, resort otel diye dediğimiz otellerin sayısının oldukça fazla olduğunu görüyoruz ve yığılmanın o anlamda o, o tür konaklama tesisi olduğunu söylüyor, e, diyebiliriz. E, tabii e, hemen şöyle kısaca bir de ben konak, turizm sektörünün diğer önemli bir sac ayağı olan seyahat acenteleri veya tur operatörlerinden de bahsetmek istiyorum. E, TÜRSAB sayfasına baktığımız zaman da orada da yaklaşık olarak e, on bir bin beş yüz on iki bin civarında bir seyahat acentesi olduğunu görüyoruz. Şöyle kabaca e, baktığımız zaman ülkemizde e, turizm sektörünün karşılığı olan e, ve önemli bir ayağı olan konaklama tesisi ve seyahat acentesi veya tur operatörünün ciddi anlamda sayıca fazla olduğunu görüyoruz. Yine aynen e, yine diğer yandan Antalya'nın da yaklaşık Türkiye'nin e, üçte birine sahip olduğunu e, diyebiliriz bu konaklama tesislerinin. Burada da tabii aslında e, turizm işletmeciliğini düşünen arkadaşlarımızın e, çok ciddi bir karşılığı olduğunu görüyoruz e, mezuniyet sonrasında. E, o anlamda mezun arkadaşlarımızın da çok kolaylıkla bu alanlarda yönelebileceğini, buralarda istihdam edileceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ee, sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Ee, benim Sezer Hocama ikinci sorum şu olacak. Hocam, yani bizim öğrencilerle bağımız Hem okurken hem mezuniyet sonrası devam ediyor. Okurken bizim en önemli araçlarımızdan bir tanesi, kaynaklarımızdan birisi de kulüplerimiz. E, kulüplerimizin işleyişi nasıl, hangi kulüpler var turizm bünyesindeki bölümlere ait öğrencilerin kurduğu ve de öğrenciler bizden ayrıldıktan sonra, mezuniyetlerinden sonra onlarla nasıl bir ilişki kuruyoruz, mezunlarla nasıl birlikte oluyoruz? Bize bu konuda yardımcı olursanız, bilgilendirirseniz çok sevinirim.
Teşekkür ediyorum hocam. Üniversite eğitimi, üniversitede öğrencilik hayatı sadece e, derslere girip çıkmak, işte çeşitli projeler yapmak, e, sınavlara girip çıkmak, yani buradan bir diploma almak, eninde sonunda bir kişi buraya girdiği zaman bir şekilde diplomasını alıyor. Ama tabii burayı e, zenginleştiren, buradan çok daha farklı donanımlı bir şekilde mezun olmak, farklı sosyal aktiviteler, sosyal sorumluluk projelerine girmek, sportif faaliyetler, sanatsal faaliyetlere girmek, katılmak, e, üniversite aslında bana sorarsanız üniversite yapan önemli faktörlerden birkaçı. Şimdi burada da e, kulüplerin önemli bir e, misyonu var. E, evet, e, bizde de ilgili departman altında e, öğrenciler kulüp kurabilirler. Kulüp başkanlığı yapabilirler. E, bunun her yıl e, belli bir dönemde e, aday e, öğrencilerimizin başvurup e, açabildiği bir dönem var. O da bir yıllık bir süreç oluyor. Ertesi yıl tekrardan o kulübe o kulübü devam ettirebilirler veya farklı bir kulübe geçebilirler. Şimdi kulüp kurmada hemen şöyle bir teknik birkaç detay vereyim. E, her öğrenci kulüp kurabilir. E, sadece işte sekiz öğrencinin bir araya gelmesi gerekiyor. En azından bir başkan belirlemeleri gerekiyor. Bir de danışman bir hoca veya idari personel, bizim o üniversite üzerinde söylüyorum, bir danışman belirlemeni gerekiyor. Bir de işte kulüp başkanı ve yedi tane de üyesi olması gereken bir kulüp kurabilirler. Tabii bu kulübün e, amacı, faaliyetleri ne olacak, bununla ilgili bir, e, bir yazı yazmaları, bir ikna edici bir e, e, yazı yazmaları gerekiyor başvuru anlamında. E, tabii bu kulübün de e, legal bir yapıya sahip olması gerekiyor. Yani işte e, illegal bir düşünceyi, faaliyeti hedeflemeyecek bir kulüp olması gerekiyor. Tabii burada öğrencilerimizin genelde benim gözlemlediğim e, sportif amaçlı, işte sanatsal, işte sosyal sorumluluk veya sokak hayvanlarıyla ilgili veya işte düşünce, işte kitap e, veya işte bir politik e, düşünceyle veya tartışmayı ele alan çeşitli kulüpler kuruyorlar. Bizim özelimizde de Turizm Fakültesi, Turizm İşletmeciliği ve Gastronomi ve Mutfak Sanatları özelinde de öğrencilerimiz şimdiye kadar işte e, Turizm İşletmeciliği, Turizm Kulübü ve Gastronomi Kulübü diye iki, iki farklı kulüpleri vardı. Bu kulüp bünyesinde arkadaşlar e, Turizm İşletmeciliği Kulübü, Turizm Kulübü'ne baktığımızda sektördeki o lider yöneticiler, e, işte isim yapmış kişiler, departman müdürleri, otel müdürlerini e, okulumuza davet ettiler. Onlarla işte söyleşi yaptılar, toplantı yaptılar. Ders kapsamında işte davet ettiler. E, bir alanda uzman bir kişi varsa, biri turizm pazarlaması alanında veya online pazarlama alanında iyi birisi ise, isim yapmış birisi ise bununla iletişime geçip okulumuza davet ediyorlar. E, gastronomi bölümü yine öyle, e, ünlü aşçıları, işte tanınmış aşçıları veya bölgemizde bulunan iyi restoranlarda çalışan yöneticileri veya işte onun sahiplerini ya da işte şefleri çağırıp hem uygulamalı hem de teorik, teorik e, çeşitli aktiviteler yapıyorlar. E, dolayısıyla kulüp e, bir öğrencinin üniversite hayatı boyunca e, burayı, buradaki deneyimini, o dört beş yıllık süreci zenginleştirebileceği, e, farklılaştırabileceği, işte ben evet dolu dolu üniversite okudum diyebileceği bir farklı bir unsur aslında. Bunu bunu çok iyi kullanırsa çok iyi network de yapabilir, çok iyi bir süreç de geçirebilir. Ben e, kulüple ilgili e, düşüncelerimi noktalamadan önce hemen benim dört yıl önce okumuş olduğum bir köşe yazısını, e, bir mülakat aslında bu. E, onu hemen bir anekdot olarak ben paylaşayım, sonra diğer soruya geçeceğim. Şimdi e, üç ya da dört yıl önce ben bir e, gazete okuyordum. Orada Türk dünyada çok ünlü bir içecek firmasının Türkiye'deki insan kaynakları direktörü. E, mülakat sırasında işte şey soruyorlar, e, e, kadın, direktör olan kadın şey diyor, bize diyor dünyanın birçok iyi üniversitesinden e, dip mezun olmuş kişiler iş başvurusunda bulunuyor ama ben şöyle C V'ye bir baktığım zaman hemen dönüp döküp çöpe atıyorum diyor. Hemen öbür taraftaki işte mülakatçı diyor ki neden böyle bir şey yapıyorsunuz? İşte dünyanın en iyi üniversitesi, e, istihdam etmek için daha iyi nasıl bir fırsat olabilir? Şimdi e, direktör diyor ki, insan kaynakları direktörü, evet diyor, dünyanın en iyi üniversitelerinden olabilir. İşte Harvard'dan gelen var diyor, Oxford'dan, Stanford'dan, Duke Üniversitesi'nden. Ama sadece dört veya beş yıl işte akademik bir başarı elde etmiş, okumuş, sınavlara girmiş, çalışmış, derslerine girmiş. Onun dışında C V'de başka hiçbir şey göremiyorum. Bizim böyle çalış-, böyle kişilere ihtiyacımız yok diyor. Bize akademik başarı, herkes çalıştığı zaman aslında akademik başarı elde edebilir. Bizim böyle insanlara ihtiyacımız yok diyor. Bizim o dört yılı, beş yılı hem akademik anlamda hem de sosyal anlamda e, dolu dolu geçirmiş, işte kulüplere üye olmuş, sosyal sorumluluk projeleri yapmış, e, bir yerleri ziyaret etmiş. Yani demek istediğim o ki bu süreci sadece ders ve akademik başarı anlamında değil, diğer farklı farklılıklarla zenginleştirdiğimiz zaman o zaman e, iş üniversite okumak oluyor. O zaman e, bu işi bir anlam kazanıyor. Dolayısıyla e, öğrenci arkadaşlarımızın da mutlaka en az bir kulübe üye olmaları, orada aktif şekilde rol almaları, onların akademik başarısı ve sonrasındaki mezuniyetleri içerisinde başarılar için oldukça önemli bir unsur. Şimdi mezuniyet dediğimiz zaman e, Turizm işletmeciliği daha gastronomi bölümünde mezun vermedik. Turizm işletmeciliğinde de bu yılla itibaren dört, dördüncü mezunlarımızı verdik. İlk mezunlarımızı iki bin on yedi yılında verdik. Sonra işte iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi dördüncü mezunlarımızı vermiş olduk. Şimdi biz fakülte olarak veya bölüm olarak, turizm işletmeciliği bölümü olarak biz e, butik eğitime kendimizi bir amaç edindik. Biz böyle çok fazla öğrenci e, kontenjanı belirlemiyoruz. E, zaten hani o bizim e, istediğimiz bir şey değil esasında. Tabii YÖK de bunu önlü bir şekilde kısıyor. Dolayısıyla bizim istediğimiz ideal öğrenci sayısına ulaşıyoruz. E, her dönem yaklaşık otuz öğrenciye biz e, her yıl kabul ediyoruz ve bu bizim çok ideal istediğimiz bir e, öğrenci sayısı. Neden öyle diyorum ben? Çünkü biz öğrencilerimizle e, birebir ilgilenmeyi seviyoruz. Onların adını soyadını ezbere biliyoruz. Onları işte gerektiği zaman annesini babasını tanıyoruz. E, hal hatır soruyoruz. Dışarıda ne yapıyor, ne ediyor onları biliyoruz. Ve bu süreç sonunda mezuniyet sonrasında da e, onlarla irtibatımızı kesmiyoruz. Şu ana kadar bizim seksen altı mezunumuz olmuş dört yıl boyunca. Ve biz bunların hepsinin e, verilerini tutuyoruz elimizde. Her yıl mutlaka bir veya iki defa bunlarla e, diğer, bazılarıyla çok sık görüşüyoruz. Ama en azından hiç görüşmediğimiz kimse yok. En azından mutlaka bunların bir, bir veya iki defa iletişime geçip ne yaptıklarını öğreniyoruz. Hatta geçen sene bir arkadaşımız e, yabancı uyruklu bir öğrenciydi. E, memleketi Tacikistan'a gitmiş. Ben işte WhatsApp'tan yazınca çocuk neredeyse ağlayacaktı. Yani hocam dedi şu an çok duygulandım. Beni hatırlamanız falan çok iyi oldu. Yani e, dolayısıyla biz unutmuyoruz, onlarla irtibat halindeyiz. Onların ne yaptığını, ne ettiğini takip ediyoruz. Bunu da e, web sitemizde paylaşıyoruz. E, öğrencilerimiz şu an ne iş yapıyor? E, lisansüstü eğitim var mı, yok mu? E, devam ediyorlar mı eğitimlerine veya işte askerdeler mi, asker erkek öğrencilerimiz için veya iş arayan var mı? Elimizden gelen bir şey olursa iş arayanlar için yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte bir yerde devam ediyorsa ayrıldı mı? Ne yaptı? Niye ayrıldı? Onları öğrenmeye çalışıyoruz. Yani biz burada butik bir eğitim dediğim aslında bir aile ortamı bizim için. Onlar bizim kardeşlerimiz, biz onların e, mezuniyet sonrasında da yalnız bırakmıyoruz. Her defasında, her zaman gelip biz ziyaret edebilirler. Biz de onları hiç e, böyle utanmadan, sıkılmadan her zaman arayıp hal hatır sorabiliyoruz onlarla. E, hemen ben mezunlarımızla ilgili böyle kısa bir e, detay vereyim ben. E, onlar şu an ne yapıyorlar, neredeler? E, dediğim gibi biz web sitemizde paylaşıyoruz öğrencilerimizin ne yaptıklarını ve mezun arkadaşlarımızın şöyle bir iş dağılımlarına baktığımız zaman önemli bir kısmı konaklama tesislerinde çalışıyor. Tabii diğer önemli bir kısmı da tur operatörü veya acentelerde çalışıyor. E, hava yolunda çalışanlar var. E, dolayısıyla hani böyle turizm sektörünün hem en önemli ayaklarında istihdam edilen arkadaşlarımız var.
Ülke olarak ise şöyle ülke dağılımlarına baktım. Ülkemizde çalışanlar var ama onunla beraber Amerika'da, işte Maldivler'de çalışan var, Moldova'da çalışan var, işte kendi ülkelerinde Azerbaycan'da veya işte Kazakistan'da çalışanlar var. Ee, kendi işini yapanlar var. Antalya'da mesela Kaş'ta kendi işletmesini açan arkadaşımız, öğrenci arkadaşımız var. Ee, lisansüstü eğitime devam edenler var. Şu an işte doktorasını yapan, yüksek lisansını yapan arkadaşlar var. Onlarla biz ilgileniyoruz. E, hal hatır soruyoruz. E, ve kendi mezunlarımızın da ne yaptığını, ne ettiğini web sitemizde e, gönül rahatlığıyla paylaşıyoruz. E, dediğim gibi yani e, mezun olduktan sonra da biz onlarla bağımızı koparmıyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımızla birlikte giderek büyüyen ama butik büyüyen bir fakülte olmaya devam edeceğiz inşallah. E, umarım bu kaliteyi bozmadan da devam edeceğiz. Ben teşekkür ederim soru için.
Sezer Hocam çok sağ olun. Ee, şimdi ben bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yaptığımız yayınlarda bizlere katılan, YouTube videolarında izleyip yorum atan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.